Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Doçent Doktor Ali Furkan Kamanlı, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nde Elektrik Elektronik Mühendisliğinde görev yapıyorum. Aynı zamanda Teknoloji Yarışmaları Koordinatörü olarak görev yapmaktayım. Bu kapsamda Teknoloji Yarışmaları Koordinatörlüğü olarak Teknofest ve bütün herhangi bir alanda gerçekleşen yarışmalarda teknoloji tabanlı sizlerle birlikte çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Bu kapsamda yaklaşık üç yıldır koordinatörlüğümüz bulunmakta. üç yüzün üzerinde takımımızla Teknofest'te yer aldık. Bununla birlikte bu sene tam yüz on beş takıma Teknofest'e başvurduk. Birçok finalistimiz oldu. Bunun içerisinde elektrikli araba, otonom araba, hidrojenli araba, Formula bir ekibimiz, Savaşan İHA ekibimiz, deniz aracı, insansız deniz aracı ekibimiz, tarımsal insansız kara aracı ekibimiz gibi birçok farklı teknolojiden çalışan arkadaşlarımız bulunmakta. Her bölümden arkadaşımızı burada çalışmaya davet ediyoruz. Çünkü bunlar genellikle disiplinler arası çalışmalar olarak gerçekleştiriliyor. Sizler geldiğinizde önce sizleri bir oryantasyon gibi nasıl çalışacağınızı anlatıyoruz. Bu alanımız yedi yirmi dört açık. İstediğiniz zaman çalışmalar gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde yarışma sürecinde sürekli olarak sizlere akademik danışman olmasını, sizinle birlikte gitmesini sağlamaya çalışıyoruz. Bu sayede hem öğreniyorsunuz hem de aslında mottomuza uygun olan bilgiyi beceriyle bütünleştirme aşamasında son derece ileriye doğru gidebiliyorsunuz. Bu kapsamda çalışma alanlarımız farklılaşsa da özel olarak ilgilendiğimiz hem yapay zeka alanı, hem otonom sistemler alanı, hem insanlık yararına teknoloji alanı gibi çok geniş alanlarımız bulunmakta. Hepinizin çalışabileceği ve bu ekiplerde yer alabileceği farklı alanlarımız mevcut. Örneğin şu aşamada çalışan makine mühendislerimiz, elektrik elektronik mühendislerimiz, bilgisayar mühendislerimiz, işte sağlık bilimleri tarafından çalışan öğrencilerimiz, yine aynı şekilde Ziraat Fakültesinden çalışan öğrencilerimiz gibi birçok alanda öğrencimiz bulunmakta. Bu sayede hem farklı networklere ulaşabiliyorsunuz hem de istediğiniz projeleri son derece kaliteli bir şekilde geliştirebiliyorsunuz. Bu alanda sürekli size destek veren dört aktif çalışanımızla birlikte, hocalarımızla birlikte sizlere sürekli destek veriyoruz. Yine aynı şekilde akademik danışman olarak bölümünüzden veya alanınızla alakalı olan bir hocamızı da sizinle birlikte sürekli çalışması için motive ederek onunla birlikte çalışmanızı sağlıyoruz. Bu sayede aslında hem derslerinizi görürken hem de bir yandan uygulama becerinizi geliştiriyorsunuz ve sonunda iş hayatına girerken aslında dört yıl bir dört yıl öğrencilik değil, bunun belki de yarısından fazlasında tecrübe kazanmış bir mezun haline gelebiliyorsunuz. Hepinizi üniversitemize geldiğiniz için, kazandığınız için ve bu zorlu süreci bitirdiğiniz için tebrik ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum ve Teknoloji Yarışmaları Koordinatörlüğü'ne bekliyoruz.